Metabolik sendrom olarak adlandırdığımız obezite, diyabet, hipertansiyon, kolesterol ve trigliserit yüksekliği ile karakterize hastalıklar grubunun cerrahi yöntemler ile tedavi edilmesine metabolik cerrahi olarak adlandırmak mümkündür. Obezite cerrahisinde biz obez ve morbid obez olgularda ameliyat yapıp kilo kaybettirirken elde ettiğimiz sonuçlar sadece kilo kaybıyla değil, bu olgularda yüksek sıklıkta görülen hipertansiyon, obezite, diyabet ve kolesterol yüksekliğinin de gerilemesiyle ortaya çıkmaktadır. Diyabetli olguların yalnızca tip 2 diyabetli olan kişilerde metabolik cerrahiden faydalanmak mümkündür. Tip 1 diyabetli hastalarımızda metabolik cerrahi ile bir sonuca ulaşmamız bugün için maalesef mümkün değildir. Tip 2 diyabetli olan olgularımızın da yaklaşık olarak %80'inde metabolik cerrahi ile diyabet tedavisi etmek mümkün görünmektedir. Metabolik cerrahide elde ettiğimiz en iyi sonuçlar diyabet üzerine olduğundan bugün metabolik cerrahi kavramı diyabet cerrahi kavramı ile birlikte birleşmiş ve bazı yerlerde de artık diyabet cerrahisini gündeme getirmiştir.